Motor inovasyonunda hızla küresel bir lider haline gelen Çin'deki gelişmeler mümkün olanın sınırlarını zorluyor. Ülkenin teknolojisi hızlı devrimine ayak uydurmak için Amerika'ya meydan okuyan bir hız gösteriyor. Bugünkü videomuzda ise Çin'in ulaşım sektöründe Amerika'ya hangi araçlarla meydan okuduğuna yakından bakacağız. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. GOV. Çinli bir otomotiv şirketi olan GAC yakın zamanda düzenlediği teknoloji günü etkinliğinde şaşırtıcı bir yeniliği tanıttı. GOV uçan araba. Bu devrim niteliğindeki araç hem karada hem de havada çalışacak şekilde tasarlanmış olup sürüş pratikliğini uçuş heyecanıyla birleştirmektedir. GOV, 4 tekerlekli bir şasi üzerine monte edilmiş tek kişilik bir kapsülden oluşan benzersiz bir tasarıma sahiptir. Alt bölüm tekerlekli bir platform görevi görürken üst bölüm altı katlanır kanatla donatılmış çıkarılabilir bir drone'dur. Aracın en dikkat çekici özelliği sürüş ve uçuş modları arasında zahmetsizce geçiş yapabilmesidir. Otonom çalışma yeteneği sayesinde manuel kontrol ihtiyacını ortadan kaldıran GOV, kabin içindeki kullanıcıların bir tablet arayüzü üzerinden gidecekleri yeri kolayca girmesini olanak sağlar. Ayrıca GOV'un uçuş sırasında otonom olarak bir şarj istasyonuna yönelip şarj olması sahiplerinin duraklama süresinden tasarruf etmelerini sağlar. Karada hareket ederken şasi bir elektrikli araç gibi işlev görerek şehir içinde sorunsuz bir şekilde seyir imkanı sunar. Yani anlayacağınız GOV kişisel ulaşımda önemli bir ilerleme kaydediyor. Son teknolojiyi pratik kullanım özellikleriyle birleştirerek mobilitenin geleceğine ışık tutuyor. 2. Robotaxi Zoox. Bir Amazon iştiraki olan Robotaxi Zoox, şehir içi ulaşımı dönüştürmeyi hedefleyen devrim niteliğindeki otonom robotaksisini tanıttı. Bu elektrikli araç dönmesine gerek kalmadan her iki yönde de hareket edebilmesini sağlayan kendine özgü simetrik bir tasarıma sahiptir. Yenilikçi tasarımı sayesinde araç kalabalık şehir sokaklarında olağanüstü bir çeviklikle ilerleyerek alanın sınırlı olduğu kentsel ortamlar için ideal bir çözüm sunmaktadır. Kabin içi tasarımı ferah olup 4 yolcuyu yüz yüze seyahat ettirerek geleneksel taksilere kıyasla daha sosyal ve keyifli bir yolculuk deneyimi sağlar. Aracın çift yönlü hareket kabiliyeti güvenli navigasyon için 360 derece farkındalık sunarak yolculara ekstra güven hissi verir. Lidar, kameralar ve radar gibi gelişmiş sensörlerle donatılmış olan Zoox'un robotaksisi çeşitli sürüş senaryolarının üstesinden gelmek için olağanüstü durumsal farkındalık ve güvenlik özelliklerine sahiptir. Güçlü bir bataryayla çalışan araç saatte 120 km hıza ulaşabilir ve tek bir şarjla 16 saate kadar kesintisiz çalışabilir. Bu özellikler Zoox'u şehir içi seyahatler için son derece verimli bir seçenek haline getirmektedir. Peki kimler geleceğin yolculuğunu deneyimlemeye hazır?
3. Toyota Concept i-Walk. Toyota'nın en yenilikçi yapay zeka güdümlü araçlarından biri olan Concept i-Walk, yaya bölgelerini dolaşmak için farklı ve pratik bir çözüm olarak dikkat çekiyor. Bu üç tekerlekli araç kısa mesafeli şehir içi seyahatler için özel tasarlandı. Elektrikli bir motorla donatılan bu araç 20 kilometreye kadar menzile ulaşabiliyor ve bu da onu özellikle hızlı şehir yolculukları için uygun hale getiriyor. Bir uçan kaykayın aksine iWalk 3 tekerleğe sahiptir ve navigasyon için bir joystick kullanır. Bu da kullanım için gereken beceri seviyesini önemli ölçüde azaltır. Bu tasarım yaşlıların bile bu son teknoloji aracı kolayca kullanabilmesini sağlıyor. iWalk'ın hızı arttıkça uzayıp genişleyerek dingil mesafesini dinamik olarak ayarlar. Böylece dengeyi artırır ve rahat bir sürüş sağlar. Araç tek bir şarjla 10 ile 20 kilometrelik bir menzil sunuyor ve kumanda kolu kullanıcının yapay zeka sistemiyle etkileşimi için küresel bir ekranla tamamlanıyor. Yapay zeka teknolojisinin entegrasyonu aracın otonom olarak çalışmasını sağlayarak kullanıcılara ek bir kolaylık katmanı sunuyor. İster kalabalık şehir sokaklarında geziniyor, ister kalabalık alanlarda manevra yapıyor olsun. iWalk güvenli, zahmetsiz ve teknolojik açıdan gelişmiş bir ulaşım deneyimi sunarak kişisel mobilitenin geleceğine örnek teşkil ediyor. 4. Shane elektrikli konsept araç. Orijinal hoverboard'un yaratıcısı Shane Chen tarafından geliştirilen yenilikçi bir elektrikli konsept araç olan Shane'den bahsedelim. Bu gelişmiş iki tekerlekli elektrikli otomobil ilk bakışta oyuncak gibi görünebilir ancak 5 yetişkini rahatça barındıracak şekilde tasarlanmıştır. İç mekan fütüristik bir roller coaster yolculuğuna hazırlık hissi uyandırıyor ve son teknoloji estetiği barındıran bir tasarıma sahiptir. Shane'in tekerlekleri aracın hızlanırken mükemmel dengede kalmasını sağlamak amacıyla otomatik olarak ayarlanacak şekilde tasarlanmıştır. Bu akıllı tasarım yüksek hızlarda güvenli seyahat sağlar. Aracın dengesi, hızlanma ve frenleme sırasında oluşan kuvvetlere karşı koyan değişken bir ağırlık merkeziyle sağlanır. Sonuç olarak Shane, geleneksel dört tekerlekli bir otomobille aynı düzeyde denge ve güvenlik sunuyor ancak benzersiz bir şekilde. Çin'in vizyonu yüksek hızlı fütüristik bir deneyimin heyecanını temel güvenlik ve denge özellikleriyle birleştirerek olağanüstü bir elektrikli araç yolculuğu sunuyor. Shane, otomobil tanımını aşarak modern, iki tekerlekli yüksek hızlı araç kavramını dönüştürerek ulaşımın geleceğine dair bir vizyonu temsil ediyor. 5. Honda Uni1. Honda, araçlarla etkileşimimizi temelden değiştiren, genişletilmiş gerçeklikten yararlanan gelişmiş bir mobilite deneyimini tanıttı. Bu son teknoloji sistem, ilgi çekici bir sürüş atmosferi oluşturmak için hem artırılmış hem de sanal gerçekliğe entegre ederek kentsel ortamlarda gezinme deneyimini geliştiriyor.
Şehirde gezinirken ön camınızda ilgi çekici noktaları aydınlatan trafik güncellemeleri ve daha fazlasını sağlayan gerçek zamanlı artırılmış gerçeklik ekranlarına sahip bir araç kullandığınızı hayal edin. Ancak Honda deneyimi yalnızca navigasyonun ötesine geçiyor. Sistem, acemi sürücüler için tasarlanmış sanal gerçeklik eğitim simülasyonlarını içeriyor ve sürücüler çeşitli senaryolarla becerilerini geliştirme fırsatı buluyor. Ayrıca yolcular interaktif eğlenceye katılarak aracı sanal keşifler, oyunlar ve diğer aktiviteler için canlı bir alana dönüştürebilirler. Keyif ve rahatlık unsurlarının ötesinde Honda'nın sistemi sofistike sürücü destek teknolojileriyle güvenliğe de öncelik veriyor. Bu özellikler kazaları önlemeye yönelik uyarılar ve rehberlik sunarak daha güvenli ve sorunsuz bir seyahat deneyimi sağlıyor. Genişletilmiş gerçeklik mobilite deneyimi sayesinde Honda, teknoloji ve ulaşımın kesişim noktasını yeniden tanımlayarak sürüşü her zamankinden daha ilgi çekici, güvenli ve ileriye dönük hale getiriyor. Videomuzun sonuna geldik. Peki videomuzda bahsettiğimiz yenilikçi araçlardan hangisi ya da hangilerinin ülkemizde kullanılmasını isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.